Zehra kızımızı ziyarete gidiyoruz. Zehra kızımız takipli ailelerimizden. Kur'an kursunda birinci gelmişti. Ona buradan bir buket çiçek yaptırıp e, ziyaretimizi gerçekleştireceğiz. Selamünaleyküm.
Zehra Kur'an kursuna birinci mi oldu?
Evet, ezberde oldum.
Osman amcandan birincilik hediyesi ne istiyor?
Bir şey işte.
Bir şey isteyeceksin ama.
Beyaz elbise biraz çalışayım.
Aa, beyaz elbise mi istiyorsun? Onu sen nerede giyeceksin? Bir programda mı giyeceksin?
Evet, gösteri için.
Gösteri için. Sen e, ne gösterisi?
Ee, bir sahabe işte.
Sahabeyi canlandıracaksın. Hangi sahabe?
Bilmiyorum, belli değil ama yapacağım.
Ha, belli değil. Tamam, biz sana bir tane beyaz elbise alalım o zaman. Evet, takibini yaptığımız ailelerden Zehra kızımızı ziyaret etmiştik. Kur'an kursunu birincilikle bitirmişti. Ona biz teşekkür etmeye gitmiştik ama bizden beyaz bir elbise istedi. Onu almaya geldik şimdi. on iki yaşında kız çocuğu, beyaz bir elbise. Hangisini beğendin Ayşe?
Abi tesettürlü çocuk. Şu daha uygun.
Bir tane de şey lazım.
Beyaz şalı lazım.
Başörtüsü, şal gibi.
Evet.
Evet, Zehra'nın hediyesini getirdik. Şimdi teslim edelim bakalım.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Zehra, sen bizden hani beyaz elbise istemiştin ya. Bak ablan sana not da yazmış. Ne yazmış?
Hı hı.
Oku bakayım.
Kur'an-ı Kerim bir ömür aydınlığın olsun, güle güle kullan.
Tamam. Sen onu bir giy de üstünde bir bakalım bakalım.
Hadi deneyelim mi?
Hadi içeriye git şimdi.
Nasıl olmuş?
Oo, hani şey be- beyaz başörtüsü de vardı.
Takalım mı?
Ha yok. Oldu değil mi? Güzel mi? Beğendin mi?
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde giy inşallah. O sahabe rolünü oynayacağım bu elbiseyle. Sahabe gibi de yaşarsın inşallah.
İnşallah.